İkinci sorusu. Yukarıda yanda verilen dikdörtgen tarlanın kısa kenar uzunluğu kırk sekiz metre, uzun kenarın uzunluğu yüz dört metredir. Şekilde görülüyor. Tarla birbirinin eşi veya benzeri olan, evet, birbirinin eşi benzeri olan kare parsellere ayrılacaktır. Burada zaten karelerin hepsi birbirinin benzeridir arkadaşlar. Parsellerin alanlarına göre satış fiyatları aşağı tabloda verilmiştir. Tarlanın ayrılacağı parsel sayısının en az olma koşuluyla, yani önce biz en büyük parçalara koyacağız. Ee, yapılacak satış sonunda elde edilecek gelir kaç milyon T L'dir diye sormuş. Şimdi kare şeklinde olduğu için bura kırk sekiz ise o zaman bir tane kırk sekiz yapabilirim ben burayı. Bir tane daha kırk sekiz yapabilirim. Şu an burası iki tane kırk sekiz oldu yani. Şu an kırk sekiz çarpı kırk sekiz aldı bu alan. Diğer kırk sekiz kırk sekiz daha doksan altı yaptı burası. yüz dörtten doksan altı çıkarırsam sekiz kalır. Bu uzunluk sekizmiş. Şimdi burayı da kare parsellere ayıracağım. Buranın bir kenarı sekiz. Buranın bir kenarı kırk sekiz. Yani sekizlik parçalara ayırabilirim. Burasına sekiz yazabilirim. sekiz sekiz altmış dört olabilir yani bu alan. Bu sekizden de altı tane olacak şöyle. Şurada sekiz çarpı sekiz parselinden altmış dört. Bundan altı tane var. Diğeri de kırk sekiz çarpı kırk sekiz parselinden ee, hemen yapalım. kırk sekiz ile kırk sekiz çarpalım. Şurada çarpalım. kırk sekiz çarpı kırk sekiz. sekiz kere sekiz altmış dört, dört kere sekiz otuz iki, otuz sekiz, dört kere sekiz otuz iki, dört kere dört on altı, on dokuz oldu. Toplarsak dört, sıfır, on iki, on üç, iki, iki bin üç yüz dört. Bundan da iki tane var. iki ile çarpacağız. Şimdi alan iki bin üç yüz dört olduğu için alana baktık. Şu aralıkta olduğu için bunun fiyatı iki yüz lira. Yani iki bin üç yüz dördü iki ile çarptık. Sonra metrekaresi de iki yüz lira çarpacağız. Bunu da yapalım. Yani iki bin üç yüz dördü ben dört ile çarpıp iki sıfır ekleyeceğim. iki bin üç yüz dört de burada. dört ile çarpalım. dört kere dört on altı. sıfır, bir elde. üç kere dört on iki. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. Bunun yanına iki tane sıfır ekliyorum. Buradan bu kadar para geldi. Diğerine bakalım şimdi. altmış dört ile altıyı çarpıyoruz. Şurada çarpalım. altmış dört çarpı altı. Bunda ne ile çarpacağız? altmış dört metrekare olduğu için şu aralıkta metresi de dört yüz ile çarpacağız. Yani burada direkt şunu yapalım o zaman. Ee, altı kere dört yirmi dört. altmış dört ile yirmi dördü çarpacağız. Yanına iki sıfır ekleyeceğiz. altmış dört ile yirmi dördü çarpalım. dört kere dört on altı. altı kere dört yirmi dört yirmi beş. iki kere dört sekiz. iki kere altı on iki.
altı, on üç, dört, beş, bir. Bunun yanına da iki sıfır eklemeyi unutmuyoruz. dört yüz ile çarpmıştık çünkü. Yani burası da bizim için yüz elli üç bin altı yüz oldu. yüz elli üç bin altı yüzü toplayalım bu ikisini. sıfır, sıfır, iki. Soru iyi olmadı. dört, bir de elde beş, yedi, on. Şu an bir milyon yetmiş beş bin iki yüz lira oluyor. Evet. Bunu da pardon bu kadar T L oluyor. Bunu da milyon olarak yazarsak, evet, şu şekilde basamak kaydırırsak bir virgül sıfır yedi yani bir milyon yedi yüz elli iki bin şeklinde olur. Doğru cevap Ceyhan diyoruz.